Kırmızı balon. Erhan pek keyifli. Bugün onun doğum günü. Erhan sokağa çıktı. Bizim sokağın çocuklarını öğleden sonra evine çağırdı. "Ama gelin," dedi. "Annem çikolatalı pasta yapacak." Bütün çocuklar bu haberi sevinçle karşıladılar. Yalnız küçük Orhan köşede oturmuş, susuyordu. 2-3 gün önce top oynarlarken istemeden Erhan'ın ayağına basmış, darılmışlardı. Öğleden sonra 5 çocuk Erhanlara geldiler. Saracın çocuğu Erhan'a çanta getirdi. Doğramacınınki kalem kutusu, değirmencininki pergel, memurunki kalem, hava subayınınki de uçak. 5 konuk, bir de Erhan uzun zaman gülüp türkü söylediler, oynayıp eğlendiler. "Orhan da burada olsaydı," dedi Saracın çocuğu. "Orhan iyi arkadaştır," dedi doğramacınınki. "Arkadaşını batakta bırakmaz Orhan," dedi demircininki. "Öyleyse çağıralım," dedi memurunki. "Gelmez," dedi subayınki. Erhan kalktı. Orhan'ı çağırmak için kapıya koştu. Kapıyı açınca ne görsün? Elinde kırmızı bir balon, gözlerinde yaş, Orhan tam karşısında. Ben dargın değilim. İşte benim armağanım," dedi. Orhan ağlayarak elinde kırmızı balonu Erhan'a uzattı. Erhan bir şey söylemedi. Kucakladı, doyasıya öptü Orhan'ı.